Biliyorsunuz e, Konferans Ligi'nde gruplara kalmak için üç rakibi elememiz gerekiyor. Bugün bunlardan ilkiyle oynadık, BATE Borisov. Yani maç öncesi baktığınız zaman bizim ilk resmi maçımız, e, onlar daha ritimli bir takımdı. E, Ama tabii bizim de bir kendimizin bir oyun ezberi, alıştığımız bir sistem, e, oyuncularımızın alışılagelmiş mücadele gücü. E, Bizim de bu maçlardaki silahımızdı ve tabii ki iç sahada oynamamız e, deplasman statüsünde de olsa bizim için önemliydi. Başlama düdüğüyle beraber oyunun kontrolünü biz e, ele aldık. E, sürekli gol arayan takım e, bizdik. E, golü bulduk. E, aslında tam işler istediğimiz gibi giderken e, bir kırmızı kart. E, daha seyretmedim bilmiyorum. Ama daha dikkatli olmamız lazım her halükarda. E, ondan sonra ilk yarının sonuna kadar sadece maçın sadece o bölümünde BATE Borisov'un bir beş dakikalık bir e, topa sahip olması ve üzerimize gelmesi vardı. E, ikinci yarı ama yine e, on kişi kalmamıza rağmen e, yine oyunun kontrolünü elinde tutan, pas yapan, pozisyonlar arayan, bulan ve rakibe çok ciddi pozisyon vermeyen bir Konyaspor takımı vardı. E, artı iki golle de ikinci yarı bulduğumuz e, üç sıfırlık skora ulaştık. Şu anda e, tabii ilk maç için e, iyi bir skor ve tur için iyi bir avantaj. E, bize düşen yarından itibaren ikinci maçın hazırlıklarına başlamak, ekibimle beraber gerekli çalışmaları yapıp e, turu geçmenin mücadelesini haftaya da vereceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Benim böyle bir organizasyondan haberim yoktu ama e, statta e, sağ kenarında tabii ki e, duyduk. E, daha da önemlisi oyuncularımız da e, bu desteği hissedip e, belki de performanslarını arttırdılar. Onlar bizim için çok değerli. İnşallah haftaya da e, artık stadın içinde e, ilk buluşmamızı sezon için gerçekleştirmiş oluruz. İnşallah yine iyi bir futbol, iyi bir mücadeleyle de e, onları turu geçmiş bir takımın taraftarı olarak evlerine göndeririz.